Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beş taş oynamaya çalışıyorum. Şimdi beş taşlarımız bu poşetin içinde. Bizim yirmi taş oldu ama çok aceleci davrandım galiba. Dur. iki, üç, dört, beş. Diğerleri girsin. Girin lan siz de. Tamam bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynen. beş tane bilyemiz var. Misketimiz var yani. Ben misketlerle oynayacağım. beş taş yerine misket buldum. Bu arada ben biraz hile yapabilirim. Sorun olmaz bence. <laughs> Hile yapmakta. Hadi bismillah. Ah! Oldu. Koltuğu kırıyordum ama. Ay! Ay! Olmadı. De, kaçtı. beş taş oynayamıyor. Ah! Öf, sinir oluyorum şunlara. Bari şu üçünü tekrar atayım bari. En başa dönmeyeceğim. Ben yapana kadar uğraşacağım. Aa, elim acıyor ikide bir. Ama olmuyor. Ah, elimi kırdım. Yapacağım lan. Gel buraya. Beş taş. Yes. İkili. İkili yaptım. Tekli yapmadım. İkili yaptım. Şimdi sıra ikilide galiba. Hiç bilmiyorum bu arada. Beş taş oynamayı hiç bilmiyorum. Hiç oynamadım. Şöyle iki tane birden. Durun arkadaşlar. Şöyle iki tane birden şöyle birleştirsek. <laughs> İkisini ikisini böyle bir. Ah, olmadı yine. Arkadaşlar birleştirsem, hile yapsam da olmuyor. Taş uçtu, ben gidiyorum. Tamam. Evet, ikili yaptım. Şimdi bir tane şuradan rastgele taş alalım. Aa, yaptım yaptım yaptım. İki, iki, iki kez üst üste. Şimdi üçlere geçtik galiba. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Aa, dört tane var. Beşinci taş yok. Heh. Üç. Bu da bir tane burada dursun. Arkadaşlar niye gözükmüyor bu arada? Ay. Üç tane burada dursun. Evet. Şuradan bir tane taş alıp bunu da alalım artık. Kalma. Kalmasın diyecektim de. Hı, tamam. Şimdi dörtlere mi geçtik? Eyvah, dörtleri nasıl alacağım? Hiç bilmiyorum bu arada. Kafama göre oynayacağım. Acaba beşlerde nasıl? Atacağım kafamdan. Bildiğim kadarını uygulayacağım. Yanlışsa doğruysa bana ne? Aa, dörtlü aldım. Aa, dörtlü aldım. Neyse. Şimdi beşi ben bu şekilde biliyorum. İnşallah altı falan değildir. Hatta ben direkt beş taşı bilmiyorum ama neyse. Ee, hepsi gitti desem bir, <laughs> bir tane toplayayım. Bu mu? Altı ne? Çok farklı. Hepsi çok farklı. Bir yanda bu şekilde oynanıyor. Bir yanda da şu şekilde oynanıyor. Bir dakika, neydi o? Şöyle yapıyorlar. Yine gözükmemeye başladı. Ne oluyor bu cihada ya? Allah. Bazen bu şekilde duruyorlar.
Bunu atıyorlar, geri tutuyorlar böyle. O şekilde yapıyorlar. Mesela bizim okulda o şekilde ama bazıları farklı. Neyse ben tekrar birlere geçeyim. Dur. İkili geldi. Nasıl? Aa, üçlü alıyordum yanlışlıkla. Buradaki bilye size abone olun diyor bakın. Ay dağılın şöyle bir. Ay biraz hile yapalım. Hileyle bir şey mi olur? Bir tane de şuna alalım. Oo, yaptım, billeri yaptım. İkili yapacağım şimdi. Hiç bilmememe rağmen bilmemezlik duygusu. Allah. Ah, yaptım dur. Bir tane taş alıp şu ikisini de. Aa, gitti. Neyse. Ben en başa dönmeyeceğim. Yapana kadar zorlayacağım. Sonuçta daha yeniyim. Neyse. Hmm, şimdi bunda bir tane. Ah. Bakın yine gözükmüyor. Arkadaşlar bir şey oluyor. Cihazı bir şey oluyor ki. Aa arkadaşlar çok iyi oynuyormuş. Onu fark ettim. Tüh tüh, nazar değmesin, boş ver. Şimdi dörtleri. Aa, kaçlı aldım? Birli almaya çalıştım yanlışlıkla galiba. Dört tanesinden bir tane aldım. Ay cihaz. Altı çek biraz. Gıcık şey. Ay. Cihaza kızdım. Ay. Uuu, yaptım neyse. Biraz anırdım. Şimdi beşi. Ben beşi böyle yaptığım için. Ya hep bir, bir tane yakalıyorum ya. Diğerlerinin umurunda değil. Gelmeyeceğim diyor gidiyor. Neyse. Tekrar birleri yapacağım. Ay. Bu taş için bir tane taş at. Aa kaçtı. Ay. Tamam yakaladım. İkili. Biraz hile. Biraz hile yapalım. Bu iki taşı şöyle koyalım. Sonuçta hile yapmak iyidir. Hah tamam. Ben şimdi ikiliyi yaptım değil mi? Dur. Ay tablete çarptı. Heh, tamam. Şimdi üçlüyü yapıyoruz. Sırtım ağrıdı. Nasıl bir duruşsa benim duruştum. Yandan oynayacağım bacı bacı üstüne. Üç tane. Bu da bir tane kalsın hadi. Ay. Oo, yakaladım. Son anda. Ah. Gitti. Hı, tamam. Şimdi dörtlü yapacağız galiba. Hiç bilmiyorum dörtlü. Ay. Gidiyor. Gitti gitti gitti. Şöyle. Burayı göster. Aa, yeri göstermiyor kamera. Nasıl bir kameraysa artık yeter. Yeter. Aa, gitti.
Gidiyorlar. Ya bir bok becerelim neyse. Sen burada duracaksın. Gitmek yok. Vallahi atacağım şimdi seni. Heh, tamam. Beşlerdeyiz. Yine bir tane. Tekrar yapacağım. İki tane olana kadar yapacağım. Biriniz geleceksiniz. Ay, iki, iki. <gasps> Dur. Video bu kadar da kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.